Çürüme var şu anda Türkiye'de. Dünya tarihi e, iktisadi olarak her zaman toparlandı. Bir sürü krizler gördü. Ekonomi her zaman toparlanır. Kapital kendini yok etmez. Ama sosyal çürümeyi bozalt düzeltemezsiniz. Şu anda Türkiye'de sosyal çürüme var. Bunun düzelmesi için çok zor, çok zor. Dönüşü olmayan bir yerdeyiz. Türkiye'de yaşam felsefesi kalmadı. Türk tiyatrosunu düşünün. E, bu edebiyatta, bu tiyatroda, sanatta e, hiçbir şekilde yazında ve düşünde hiçbir zaman için göçmen kültürü, mülteci kültürü ya da mafya ya da işte kara para aklama gibi kavramlar olmazdı. Ama şu anda biz yavaş yavaş kültürel anlamda bütün e, ortaya çıkacak yapıtlarda bu kavramlarla karşılaşmaya başlayacağız. Sosyal çürüme bu demek. Başka bir toplum olduk. Biz Güney Amerika ülkesi değildik ama Güney Amerika ülkesi olmaya başladık. Çok
Aç gözünü kulakların duysun, işitmiyorsan nizamı bozulan bu düzeni. Sana yabancılaştırılan bu yurdun yine sen olacaksın neferi. Heder olsun tüm çaba ve uğraşların. Sen gözü kara Türk'ün torunusun şanlı. Baş edemiyorum da ne demekmiş. Ceddinin olmadı kimseye eyvallahı. Bu vatan vahası dünyadaki cennetin. Ortalığı boş mu gördün de haini dost eyledin? Nice soyum uyutmamışken kalbindeki kinini, ne olduğu belli olmayan hocalar mı öğretecek dinimi? İhya olması gereken toprakların ihyasız, hürriyetine göz dikmişler bakıyorsun cansız. Türklüğün ki olmalı dünyadaki tek övünç, bölünme sevdasına düşenler ne gülünç.